İşgücü piyasasının en önemli aktörlerinden bir tanesi olan e, İŞKUR, özellikle pandemi sürecinin önce kendi personeline e, en fazla hizmet içi eğitim veren kurumlardan bir tanesiydi. Özellikle pandemi sürecinden sonra bu tür eğitimler zaman zaman sekmeye, sekteye uğradı. Ancak yine bu pandemi süreci içerisinde uzaktan eğitimle bu tip eğitimleri personellerimize vererek onları iş hayatına, çalışma hayatına hazır bir şekilde hazır tutmaya çalışıyorduk. Pandemi sürecinden sonra İŞKUR olarak farklı çalışmalar e, yapma sürecine girdik. Özellikle personellerimize yönelik olarak interaktif eğitimlerin düzenlemesi noktasında zaman zaman çalışmalarımız oluyor. E, yapmış olduğumuz çalışma da bu çalışmalardan bir tanesidir. Aslında bu çalışmanın hikayesine bakıldığı zaman özellikle biz sadece kendi personelimize yönelik olarak e, biz bunu düşündük. E, ancak e, Sermaye Piyasası Kurulu'yla yöneticileri yapmış olduğumuz görüşmede e, özellikle bu ilk uygulama örneği olacağı için diğer kurumları da bu çerçeveye katarak, geniş bir yelpaze oluşturarak diğer kamu çalışanlarını dahil, dahil ederek daha organize bir e, çalışma anlayışı ortaya çıkarmaya çalıştık ve bu şekilde bir program ortaya çıktı. Totalde yirmi tane kamu kurum ve kuruluşu e, katılıyor yöneticileriyle beraber. Genel anlamda bir çerçeve çizmek gerekirse finansal okuryazarlık konusunda finansal okuryazarlık e, açıkçası günümüz koşulları içerisinde en konsept kavramlardan bir tanesidir. Bundan birkaç yıl öncesine kadar finansal konularda bilgi sahibi olmak belli bir kriterleri, belli eğitim süreçleri, belli bir entelektüel birikimi gerektiriyordu. Ancak günümüzde teknolojik gelişmeye bağlı olarak, teknolojik devrime bağlı olarak ortaya çıkan reel gerekçeler göz önünde alındığı zaman artık finansal okuryazarlık konusu herkesin, bütün çalışanlarımızın ve insanlarımızın bilmesi gereken önemli konulardan bir tanesidir. Sermaye Piyasası Kurulu tabii ki ülkemizin en e, önemli kurumlardan bir tanesidir. Zaman zaman işbirliği kültürüyle diğer kurumlarla beraber bu tip eğitimleri veriyorlar. Bu anlamda bize karşı göstermiş oldukları ilgi için kendilerine çok teşekkür ederiz. Yaklaşımları gerçekten çok iyi oldu. Belki de e, Türkiye'de ilk örnek olacak e, bu örnek. Eğitimlerini üç başlık halinde verecekler ve eğitim sonunda güzel çıktılar ortaya çıkacağını umuyoruz.
Bu eğitime katılan kamu kurum ve kuruluşlarına biz çok teşekkür ederiz. Yöneticilerine çok teşekkür ederiz. Her platformda bize destek veren Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Salonu bize tahsis etti. Arada ikramlar için yine bize destek verecek. Onun dışında her platformda bize desteklerini sunan Sayın Valimize çok teşekkür ederiz. Eğitimin faydalı olacağını umuyoruz. Her şeyin herkesin gönlüne göre olmasını umuyoruz. Umarım güzel bir eğitim olur. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Herkese merhabalar. Sayın Valim, Sayın İl Müdürüm ve değerli katılımcılar. Bugün burada olduğumuz için çok mutluyuz. Sesimin kusuruna bakmayın lütfen. Hava biraz çarptı beni. Benim en yakın çalışma arkadaşım Trabzonlu, fanatik bir Trabzonlu Sayın Murat Birinci Daire Başkanımız. Zaten Trabzon'u her gün dinliyorum yani buraya gelmeden de, ama havasının bu kadar sert olduğunu <laughs> burada anladım işin açıkçası. Sayın Valim, şöyle ben sunuma başlamadan önce bizim üç tane de videomuz var. Müsaadeniz olursa şimdi son anda bir konuşma programı değişti. Onu da gösterebilir miyiz? Bir tane de spotumuz var eğer sizin için de uygunsa. Ee, Kurul başkanımız bugün yurt dışında programlarımız sebebiyle katılamadı ama onların selamlarını da iletiyorum. Finansal okuryazarlık olarak biliyorsunuz biz S P K olarak gözetim, düzenleme ve denetim yetkileriyle donatılmış bir kurumuz. Hani bakıldığında herkes böyle görüyor. Fakat sosyal sorumluluk projelerimiz de var ve bu doğrultuda yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek'in lansmanında bir finansal okuryazarlık seferberliği başlattık. Bugün itibariyle bunu söyleyebiliyorum çünkü tamamen bu tarihten bir yıl sonra yirmi iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla Finansal Okuryazarlık Günü ilan edildi. yirmi iki Mayıs ve koordinasyonu da bizim kurulumuza verildi. Finansal okuryazarlık neden önemli? Ülkemiz için önemi nedir? Şöyle, e, sayın sunucumuzun da bahsettiği gibi bir, e, finansal okuryazarlık sadece bireysel bir yetkinlik değil, aslında tamamen toplumumuzun bütününü ilgilendiren bir kalkınma meselesi. Bundan e, birkaç gün önce jandarmaya çok önemli bir sertifika takdim ettik. Finansal güvenlik, yani finansal okuryazarlığın bir kısmı da aynı zamanda güvenlik olarak geçiyor ve gene dediğimiz gibi burada aslında tamamen finansal okuryazarlık bir kurumsal kalkınma kültürüdür.
Birçok araştırmalar yapılıyor. Siz de duymuşsunuzdur. Türkiye'nin finansal okuryazarlık oranı yüzde kaç deniliyor. Sürekli bu tarz söylemlerle karşılaşıyoruz. Peki bunun yüzde kaç olduğunun önemi nedir? Bizi diğer dünya ülkeleriyle kıyaslama noktasında bize verecekleri, sunacakları nelerdir? Bunlar o kadar önemli veriler ki öyle ki ülkemizin kredi derecelendirmelerini dahi değerlendiriyor. Şöyle bir süreç var son dönemde. Bunu en son konuşmamızda da söyledik. Teknoloji her geçen gün ilerliyor. Her geçen gün farklı şeyler ortaya çıkıyor ve teknolojinin bu yıkıcı etkisi geldiğimiz noktada öyle bir süreç haline geldi ki artık yatırım kararları enteresan bir şekilde Telegram üzerinden veriliyor. Neredeyse WhatsApp üzerinden insanlar kanallar açıyorlar. Yani böylesine manipülasyon, dezenformasyon sürecinin hakim olduğu bir ülkede, bir dünyada kesinlikle finansal okuryazarlığın önemi her geçen gün daha artıyor. Şu anda CİMER de bize bağlı ve CİMER'e gelen şikayetlerin haftada neredeyse beş yüz altı yüz tane şikayet geliyor. yüzde doksanı dolandırıldıklarına yönelik şikayetler. Çünkü finansal okuryazarlıkları yok. Biz bunu toplumumuza en öndeki, en arkadaki kesime kadar iletmeye çalışıyoruz. Mantığımız bu kadar geniş. Bunun için bir e, kamu spotumuz var. E, müsaadenizle kamu spotumuzu sizlerin de takdirlerine bir arz edelim. Konu bizim için çok önemli farkındalık noktasında. Hı hı.
Bir tohum düşün. Toprağa değil, bilince ekilen.
Bu değil ama kamu spotumuz bu değil ama.
Zamanla filizlenen, farkındalıkla büyüyen, birikime, tasarrufa, yatırıma dönüşen.
Evet.
Bir toplum düşünün. Finansal okuryazarlıkla yükselen, büyüdükçe sadece bireyi değil, ülkenin de kaderini değiştiren.
Bu da bir dakika.
İşte tam da bu anlayışla Sermaye Piyasası Kurulu öncülüğünde hayata geçirilen Finansal Okuryazarlık Platformu ülkemizde finansal bilinci artırmak için yola çıktı. Bir yılda bir milyonun üzerinde katılım sertifikası verildi. Platforma kişi doğrulamasıyla yirmi milyon erişim sağlandı. Ayrıca başlattığımız Türkiye Finansal Okuryazarlık Seferberliği ile ülke çapında zirveler, seminerler ve toplantılar düzenlendi. yirmi beş binin üzerinde yüz yüze eğitim verildi. Ortaokul ve lise öğrencilerine yönelik düzenlenen resim ve kompozisyon yarışmalarıyla çocukların ve gençlerin dünyasına finansal farkındalık kazandırıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, İŞKUR, KOSGEB, TOBB ve daha pek çok kurumla işbirliği protokolleri imzalandı.
yirmi iki Mayıs Finansal Okuryazarlık Günü'nde atılan her adım, geleceğimizin daha sağlam temeller üzerinde yükselmesine katkı sağlayacak, finansal istikrarın ilk basamağı finansal okuryazarlık olacaktır. Çünkü finansal okuryazarlık artık bir beceri değil, bir zorunluluk, bir savunma hattı, bir güçtür. Ve bu güç Sermaye Piyasası Kurulu Koordinatörlüğü'nde Türkiye'nin dört bir yanında kararlılıkla yükselmektedir.
Şöyle, e, spotu girmedi arkadaşlar. Farklı bir video girdi ama önemli değil. Spotumuzda e, birazdan herhalde bulurlar diye tahmin ediyorum. E, buradaki videodaki bütün görüntüler gerçek. Yani bir yılda neredeyse e, Türkiye'de gitmediğimiz belde kalmadı diyebiliriz. Ve dediğimiz gibi yirmi iki Mayıs Finansal Okuryazarlık Seferberliği kapsamında birçok kurumla anlaşma yaptık. Bu kurumlardan birisi de İŞKUR. En severek çalıştığımız, en yüksek verim aldığımız kurumlardan birisi e, oldu İşkur'da. İşkur'da e, bundan önce bir de üniversitelere yönelik bir program yaptık. Gene onun da katılımı yüksekti. Burada Servet Bey'e de bir daha teşekkür etmek istiyoruz aslında. Çok kısa sürede, şimdi Trabzon olunca Sayın Valim aranır aranmaz hemen birkaç gün içerisinde hemen dedik dönüyoruz, hemen de geliyoruz dedik. Yani neredeyse bir beş on gün içerisinde hemen bir e, harekete geçip buraya geldik eğitime. O yüzden bizim için de önemli e, bir süreçti işin açıkçası. Artık spotu başka bir zaman verelim çünkü e, herhalde birazcık vaktimizi de almayalım. Daha sonra veririz spotumuzu da. Burada demeye çalıştığımız her zamanki gibi bu faaliyetlerin hepsinin tek bir sebebi var: bilinçlendirme. Bazen biz eğitime gittiğimizde diyorlar ki yatırım yapacağız ama işte maaşımızı zaten e, zor geçiniyoruz. Hatta bir sonraki aya zor gidiyoruz. O zaman neye göre bir yatırım yapacağız, neye göre bir planlama yapacağız diyorlar. Kesinlikle burada en önemli olan şey bilinçlen, bilinçlenme. Yani dolandırıcılara karşı öncelikle son dönemde veriler bize şunu gösteriyor maalesef ki, e, bunu da birkaç gün önce konuştuk. E, neredeyse artık uyuşturucunun dahi önüne geçen bir sıkıntı var. Sanal bahis, sanal kumar. Bu konuda kesinlikle bilinçli olmamız lazım. Özellikle gençlerimizi. Neyi nerede yapıyoruz? Hangi veriyi nereden almamız lazım? Bilginin kaynağına nereden ulaşıyoruz? Şöyle ki O E C D verileri var. Bizim devlet raporlarımıza da geçen veriler. Zaten bu verilere bakarak bizim ülke kredi puanlarımız belirleniyor. O E C D'de deniyor ki iki bin yirmi yılında yapılan ve G yirmi ülkelerinin katıldığı bir, e, anketten bahsedeyim size. Burada deniliyor ki Türkiye için finansal okur yazarlık oranı on iki nokta bir. Dünya geneli ortalama ise on üç nokta iki. Türkiye'nin diyor finansal okur yazarlık oranı dünyanın altında diyor. Bizim bunu yükseltmemiz lazım ve bunlar için de çeşitli planlar, strateji belgeleri üretiliyor. Ve deniliyor ki Türkiye son bir yılda finansal okur yazarlık alanında yaptıkları atılımla kendi bölge ülkelerinin çoktan önüne geçti. Ve potansiyeli itibariyle de Avrupa'yı sollayacak şekilde diyor. Bu bizim ülkemiz için çok büyük, çok onur verici bir mesele. Finansal okuryazarlık günümüzün meselesi ve dediğimiz gibi bu sadece maddiyatla alakalı bir şey de değil. Milli güvenlik, milli egemenlik içerisinde hepsini barındırıyor. Daha sonra ben eğitimin ilk paragraf, ilk kısmında gösteririm artık spotumuzu diyorum. Ee, tekrardan teşekkür ediyorum burada ve sözü Sayın Valimize bırakıyorum. Teşekkürler.
Eğitim vermek üzere ilimizi teşrif eden Sermaye Piyasası Kurulu'nun değerli eğitimcilerine özellikle teşekkür ediyorum. Uzmanlıkları ve katkılarıyla bugün burada önemli bir bilgi paylaşımı gerçekleşecek. Bugünkü eğitim yalnızca kamu kurumlarımızın mali kapasitesini güçlendirmeyi değil, aynı zamanda toplum genelinde finansal okuryazarlık bilincinin artırılması ve bu bilincin yaygınlaştırılmasını da amaçlıyor. Günümüz dünyasında ekonomik ve finansal gelişmeler artık sadece özel sektörü ya da bireyleri değil, doğrudan kamu kurumlarını da ve çalışanlarını da yakından ilgilendirmektedir. Kamusal kaynakların etkin kullanımı, mali disiplinden taviz verilmeden hizmet sunumu ve toplumun güvenini kazanmış bir kamu yönetimi anlayışı için finansal okuryazarlık artık bir tercih değil, bir zorunluluktur. Finansal okuryazarlılık yalnızca gelir ve giderin hesabını bilmekten ibaret değildir. Aynı zamanda bütçe planlaması yapabilmek, ki bunlar şahıslar için de geçerli, mali riskleri öngörebilmek, kaynak tahsisini doğru yönetmek ve tasarruf kültürünü kurumlarımıza ve aile bütçemize yerleştirebilmektir. Bu noktada kamu görevlilerimizin mali konularda bilinçli, bilgili ve donanımlı olması büyük önem arz eder.
Bugün sizlerin katılımıyla gerçekleşecek bu eğitim, kamu kurumlarında görev yapan yöneticiler ve çalışanlar olarak finansal farkındalığımızı artıracak, bütçe yönetimi, kaynak kullanımı ve mali planlama konularında daha bilinçli bir yaklaşım geliştirmemize de katkı sağlayacaktır. Finansal okuryazarlık, bireylerin ve kurumların sağlıklı ekonomik kararlar alabilmeleri, kaynaklarını etkin kullanabilmeleri ve uzun vadeli sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşabilmeleri açısından büyük önem taşır. Bu sadece bireysel ya da kurumsal düzeyde değil, aynı zamanda toplumsal refahın artırmasında da doğrudan etkili bir unsurdur. Bu vesileyle bu eğitimin sadece kurumlarımızla sınırlı kalmayıp, kamu görevlileri aracılığıyla topluma yayılan bir bilinç hareketine dönüşmesini temenni ediyorum. Zira kamu çalışanları olarak bizler toplumun her kesimiyle iç içe çalışan kişileriz. Edindiğimiz bilgi ve becerileri hem kendi görev alanlarımızda kullanmalı hem de çevremizdeki bireylerle paylaşarak bu bilinci yaygınlaştırmalıyız. Kıymetli katılımcılar, finansal konularda bilgi sahibi olmak artık bir uzmanlık alanı değil, her bireyin ve her kamu çalışanının sahip olması gereken temel bir beceri haline gelmiştir. Kamusal kaynakların daha etkili ve şeffaf bir şekilde yönetilmesi, hizmet kalitesinin arttırılması ve halkımızın bize duyduğu güvenin güçlenmesi bu tür eğitimlerle mümkün hale gelmektedir. Bu nedenle bugün alacağımız bilgiler hem sizlere hem de görev yaptığınız kurumlara önemli katkılar sunacaktır. Sözlerime son verirken eğitimin hazırlanmasında emeği geçen tüm kurumlara ve eğitmenlerimize teşekkür ediyor. Siz değerli katılımcıların bu eğitimden edineceği bilgilerin görevlerinizi daha etkin ve bilinçli şekilde yerine getirmenizde katkı sağlamasını temenni ederek çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hemen sözlerimi bitirmiyorum. Özel bir bilgi de sizlerle paylaşmak arzusundayım doğrusu. Sanal kumardan bahsettiniz. Sanal kumar ve insanların çabucak zengin olmaları, olma istekleri, arkasından hemen buna erişebilecek bir takım yol, yöntem aramaları insanları aslına bakarsanız kayba götürüyor. Kumarda kazanan şahıs yok. Meşhur bir tabir var. Kumarda hep kasa kazanır. Onun için ben kumardan kazandım diyebilen, sanal, sanal kumar oynayan insanları ben görmedim henüz. Ve her gün Pek çok insan gerek savcılığımıza, adliyemize, gerek emniyet ya da jandarmamıza gelerek dolandırıldıklarını ifade ediyorlar. Bu dolandırılmalarda bakıyorsunuz ki aslında kendisi de çok kolay bir şekilde para kazanmayı istiyor. Eskilerin bir tabiri var. Bedava peynir sadece fare kapanında olur. O da onu yakalamak için. O yüzden toplumda aslında çok var, bazıları da söylemiyor. Onu özellikle de ifade etmek istiyorum. Ama sanal ortamda oynanılan kumara erişmek de çok kolay. Şu cep telefonları yetiyor zaten. Anında. Hatta çocukların, küçük çocukların oynadıkları sitelere bile bir bakıyorsunuz ki birileri erişmiş, oralara bir takım linkler eklemişler ve çocukların bile oralara hemen geçmesini arzu ediyorlar. Ya benden bir şey olmaz, hele bir bakayım filan merakıyla giren gençlerimiz ise veya büyüklerimiz ise para kaybetmeye başladıklarından sonra, hatta ellerindeki birikimi kaybettikten sonra anlıyorlar ki bu işin sonu yok. O yüzden fiziken oynanan kumar ne kadar tehlikeliyse sanal ortamda oynanılan kumar bunlardan çok çok daha tehlikeli, daha kolay erişilebiliyor, daha kolay ulaşılabiliyor ve daha kolay para kaybedilmesine sebebiyet veriyor. İnsanlar kaybettiklerini bu sefer bankalardan kredi çekerek, eşten dosttan borç alarak kapatmaya, kazanarak onlara geri ödemeye gayret ediyorlar. Bu daha da kötü. Çünkü e, dibe vuruşun bu sefer altına inmeye başlıyor. Eksiye, daha da çok eksiye düşüyorsunuz. Kaybetmişken daha çok kaybetmeye başlıyorsunuz. Ağustos ayında kırk üç kişi bize müracaat etmiş bu anlamda. Bunların kaybettikleri parayı bulmaya çalışıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam on iki milyon civarındaydı. Ama bunlar sadece bize müracaat edenler. Kim bilir bize müracaat etmeyenler utandığı için Veya gelmeyi kendine yediremediği için gelmeyenler de bu işin dışında. Onun için bu çok çok önemli ve bu sadece polis bölgesinde. Jandarma bölgesinde biraz daha az. Bu bir buçuk milyon civarında jandarma bölgesinde ve sadece Ağustos ayında. Onu da özellikle söylemekte fayda var diye söylüyorum. Şimdi başka bir şeye bakalım. Evet. Hatta şurada çok özür diliyorum. Şimdi getirttim çünkü bunu. Polis bölgesinde on üç milyon iki yüz kırk bir bin sekiz yüz yetmiş dokuz T L kaybetmiş insanlar. Bize müracaat edenlerinki bu. İlçe ilçe de var elimdeki rakamlar. Bunun dışında ee, yaş aralıklarına bakalım dedim ben. Kaç yaşındaki insanlar acaba buna daha çok kapılıyorlar? Hemen şöyle bakıyoruz. yirmi altı otuz beş yaş aralığıyla otuz altı kırk beş yaş aralığındaki insanlar bu işe daha çok giriyorlar. Kendilerine daha çok güveniyorlar herhalde. on sekiz yirmi beş de var. on sekiz yaşından itibaren yirmi beş. Bunları çok daha fazla ayrıntılandırmak belki de mümkün. Daha ayrı, anlamlı rakamlar da çıkabilir karşımıza. Ama biz kabaca yaptık. Burada on sekiz yaşından bir başlıyorlar. Ondan sonra bakıyorsunuz çünkü on sekiz yaş sınırı falan getirmişler. O nasıl tespit ediliyor bilmiyorum. on sekiz yaştan büyüğüm dese yapmaz mı bilmiyorum yani. Onu arkadaşlarımız ilgilensinler. Mağdur dediğimiz kişiler de yine otuz altı yaşıyla otuz altı mesela otuz altı kırk beş yaşında yirmi altı kişi bize müracaat etmiş. kırk altı elli beş ile yirmi kişi müracaat etmiş. Altı üstü de var tabii bunların. altmış altı yaşının üzerinde de yedi kişi var. Mağdur olanlar. Telefonla, gerçi bu yaşı büyüdükçe e, elektronik ortamdan çok telefonla mağduriyetler başlıyor bu defada. Şimdi bunlara kabaca baktığımızda niçin bu insanlar diğerlerine kanıyorlar? Mesela diyor ki işte şöyle piyasada yüz bin liraya satılan bir ürün, diyor ki ben sana otuz bin lira vereceğim bunu. Olur mu? Bu kadar indirim yapılır mı? Üçte birine satarlar mı?
Birileri satacağına inanıyorlar. Eğer satacaksa ya onu emeksiz bir şekilde almıştır, yani sattığını farz edelim, ya da sahte bir üründür. Aslının bu fiyatta olması mümkün değil. Peki mağdur oldum diyen insan niçin yapıyor bunu? Kendi de üçte ikiyi kazanabilmek için yapıyor. Ve yine toplumumuzda bir söz var. Dolandırıcıyla muhteris anında buluşurlar. Hemen bir araya gelirler onlar. Çünkü ikisi de kazanacak. Birisi zaten baştan dolandırmaya niyetli. Nasıl kapabilirsem, ne kadarını kapabilirsem. Yine eski tabirle söyleyeyim. Taş attı kolum ağrıdı. Hiç umurunda değil. Acıma falan da yok. İnsanları üzdüm, mağdur ettim, perişan ettim filan. Hiç umurlarında değil zaten. Karşı taraftaki de diyor ki, oh tamam diyor, buldum birini. Hemen ben de diyor onu ucuza kapatacağım. İkisi de kazanma derdinde aslında. Yani bu, bu fiyata olmaz demiyor. Mağdurum diyen kişi de. Ondan sonra telefonda, bilgisayarda vesairede tıkladığı anda bütün nesi var nesi yok gidiyor. Tabii bazı konular bu kadar da basit değil. Polis kayıtlarından görüyoruz. Sizin normal yaptığınızı zannettiğiniz bir takım işlemler. Hiç sanal kumar değil, hiç böyle platformlar değil. Aklınıza bile gelmiyor. Ama normal zannettiğiniz bir takım e, linklere tıkladığınızda bir bakıyorsunuz ki sizi başka tarafa almış götürmüş. O yüzden iyi bilmediğiniz hiçbir linke lütfen tıklamayın. Size bir takım vaatlerle gelenlere hiçbir şekilde, bunu telefonunuza mesaj olarak atanlar olabilir. Telefon edenler olabilir. Ee, ne bileyim posta gönderenler olabilir. Posta çok az ama o da var. Koli, kargo gönderenler olabilir. Kargonuz kapınızda, size şey gönderdik, e, şifre gönderdik. Onu tıkladığınızda kargo kapıdan alacaksınız dediklerinde, benim böyle bir kargo talebim yok deyip reddetmeniz gerekir. Reddetmemeniz halinde dolandırılmanız muhtemeldir. O şifre dedikleri yere dokunduğunuz anda sizin bütün birikimlerinizi bankadan çekmeleri mümkündür.
Her zaman olur demiyoruz. Dikkatli olmanız için söylüyoruz bunları. Ben şimdi emniyetten arkadaşları da dedim ki buna gelin. Burada kendileri de sanal dolandırıcılık konusunda program bittikten, bu program bittikten sonra hemen üç dakika, üç dakika daha fazla değil zaten onlarınki. Onlar da e, size bilgilendirmelerde bulunacaklar. Lütfen izlemenizi tavsiye ederim. Her ay içerisinde emniyetimiz ve jandarmamız bütün programlara katılarak konserler, tiyatrolar, etkinlikler, yayla şenlikleri vesaire ne varsa bunlara katılarak vatandaşımızı bilinçlendirme çabası içerisinde oluyorlar. Geçtiğimiz ay içerisinde sadece emniyetimiz on sekiz bin kişiye ulaşmış. Ama dedim ki konserler ve festivaller dolayısıyla konserler vardı. Ve o konserlere giderseniz yirmi otuz bin kişi geliyor ona. Buradaki gibi iki yüz üç yüz kişi gelmiyor. yirmi otuz bin kişi geliyor oraya. Ya onlara hiç olmazsa ulaşırsınız. Yani insanların dikkatini çekmemiz lazım bu konuda. Dikkatli olmalarını sa- sağlamamız lazım. Hele gençler hemen zengin olma peşinde bazıları. Ama ondan sonra bir bakıyorsunuz ki borç harç içerisinde başka tür sıkıntılara giriyor. Ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Ama bu eğitimin gerçekten gerekli ve alındıktan sonra da faydalı olduğuna inanıyorum. Ee, bu eğitimi hazırlayan bütün arkadaşlarımıza, İŞKUR müdürümüze de, katılan siz değerli katılımcılara da, S P K'dan gelerek bizleri, buradakileri eğitme gayreti içerisinde olan e, arkadaşlarımızı da canı gönülden kutluyorum. Hepinize e, teşekkür ediyor. Allah'a emanet ediyorum.